Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Ekonomi Bakanları toplantısı kapsamında Bakü'de temaslarda bulunuyor. Ticaret Bakanı Muş'un Azerbaycan temaslarının ayrıntıları için Bakü'deyiz. Fatih Avanos karşımızda. Fatih, notlarında neler var?
Evet, Türk Konseyi'nin bir başka zirvesi, onuncu Ekonomi Bakanları Zirvesi Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bugün gerçekleşti. Dün akşam saatlerinde Mehmet Muş Ticaret Bakanı başkent Bakü'ye gelmişti. İlk olarak da akşam saatlerinde Azerbaycan'da faaliyet gösteren iş insanlarıyla bir araya geldi. Sorunları dinledi. Talepleri birer birer aldı. Bugün de konsey toplantısı için toplantının olacağı otele geldi sabah saatlerinde. İlk olarak tabii şehitlikleri ziyaret etti. Bakü Türk şehitliğini ziyaret etti. Burada şehitlerin anısına bir karanfil bıraktı. Ardından otele geldi demiştik. Burada da Türk Konseyi'nin onuncu ekonomiden sorumlu bakanlar toplantısı gerçekleşti. Kazakistan, Kırgızistan, Macaristan, yine diğer taraftan Azerbaycan, Türkiye gibi önemli bir zirveydi. Burada önemli kararlar alınacaktı. Hangi maddeler masadaydı? Bundan da biraz bahsedelim. Türk Yatırım Fonu'nun kurulması ki herhangi bir üye devlet arasında yatırımlarda bu fondan sermayeler yine birikecek ve oradan da bu yatırımlar gerçekleşecekti. Bunun çalışmaları yapıldı. Diğer taraftan Türk Ticaret ve Sanayi Odası'nın kurulması için fizibilite çalışmaları için de yine burada ön hazırlıklar yapıldı ve yine Türk Konseyi ülkesinde bu coğrafyada, bu bölgede ticaretin önündeki engellerin kaldırılması için yine bir dizi kararlar alınması gerekiyordu. Mehmet Muş aradaki ticareti Türk Konseyi'nin içerisindeki bir nokta bir trilyon dolarlık aslında ticaret hacminin üye ülkeler arasında daha da fazla artırılabilmesi için ve kendi aralarında bu kaynağın daha da fazla pekiştirilmesi için hangi kararlar alınmalı? Altı maddede taleplerini dile getirdi konuşmasında. Türk Konseyi Ticaretin Kolaylaştırılması Strateji Belgesi'nin üye devletlerce değerlendirilerek kabul edilmesini istedi. Taşımalarda kotaların ve geçiş ücretlerinin kaldırılması suretiyle tam bir liberal, liberalizasyonun sağlanması gerekiyor dedi. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattının tam kapasite kullanımı için atılması gereken adımların hızlandırılması gerekiyor dedi ve Hazar geçiş ücretlerinin makul seviyelere indirilmesi önemli dedi. Üye ülkeler arasında yerel para birimleriyle ticaretin geliştirilmesi için her türlü çalışmaya varız, destek olacağız ve gelin hep birlikte bu çalışmaları yapalım dedi. Üye ülkeler tarafından ikili ve bölgesel hizmet ticareti, yatırım ve e-ticaret anlaşmalarına öncelik verilmesi bizim en öncelik verdiğimiz konular arasındadır dedi ve bu anlamda da bu noktada da çalışmalarımızı yapalım dedi. Tabii Kasım ayında İstanbul'da Liderler Zirvesi gerçekleşecek. Bu zirve öncesi ekonomi kurmayları son kez bir araya geldi ve o zirvede liderlerin önüne gelecek ekonomik anlaşmaların son şekli bugün burada başkent Bakü'de verildiğini ifade edelim. Toplantının hemen ardından e, e, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Azerbaycanlı mevkidaşıyla Cabbarov'la bir ikili görüşme gerçekleştirdi. Kırgızistanlı mevkidaşıyla görüştü. Yani toplantı anlamında hem toplantı konsey toplantısı hem de ikili görüşmeler anlamında oldukça verimli bir süreç, verimli bir günü geçirdiklerini ifade etti Ticaret Bakanı Mehmet Muş.
Fatih Avanos'a çok teşekkür ediyoruz. Gündem ekonomi, ekonomiyle devam ediyoruz.